Yalvarıyorum sana, ne olursun. Sensiz yaşayamam ben, ne olursun. Yaşama o zaman, Rutkay. Yaşayamazsın bensiz! İyisin, değil mi? Hiç olmadığım kadar iyiyim, Emre. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Bucur'a çok selam söyle benden. Tamam. Öptüm çok. Öptüm de ya, deli mi ne? Artık hiçbir şey eskisi gibi değil. Yalnız değilsin. Biz varız. Hiç korkma sen. Sen ne istiyorsun kızım benden? Ha? Ne istiyorsun? Gelinimi almaya geldim. Ölürüm de o eve dönmem. Kızım, <laughs> Madem deliyim, o zaman hakkını vereyim. <laughs> çocuklar için bu ajanlığı bırakmamız şart. Size önemli bir haberim var. İki günlüğüne ya. şehir dışına toplantıya ya. gidiyoruz babanla. İki gün bir gezi mi? Bir gün iki gezi mi? İki gezi üç gün mi anne? İki de geç. İki. Sizden almam gereken bilgiler var. Size asla yardım etmeyeceğiz. Adamlarım evinize doğru yola çıktı. Hmm. Tabii tabii. <laughs> Çocuk Olun. Sen kimsin? Dünyanın en hızlı, en karizmatik, en mükemmel, en über maksimum güçte bilgisayarıyım. En çok boş konuşan. O boş konuşan dediğin az önce kıçınızı kurtardı. Oha kıç dedi. Annemle babam nerede o zaman? Çocuğum. <laughs> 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 Dört tane çocuğu yakalayamadınız ya. Adamların amacı seni yakalamak mı? O yüzden o gün o eve girdiler. Dünyanın bütün elektriğini keselim de. Bu yaptığın büyük ihanet. <laughs> Hangisi gerçek yaz? Uyandınız mı sabah şekerlerim? Sabah şekeri ne şimdi? Ah, bu makine sizi oyalıyor. Siz anlayamıyor musunuz ya? İçeri girmek için şifreyi çözmemiz gerekiyor. Sen var ya müksün takoz mük Ya ben bu lüle saçlıyı çok sevmeye başladım. Aynı benim gençliğim. sence? Aldın mı cevabını? Öyle. Onlar evde usul usul oturuyordum ben. Kokuz neredeyse çiçekler. Korkma karıcığım. Hareketlere bak. Bunu yeni öğrenmiş. Bir takım olarak kendinizi, birbirinizi daima kollayacaksınız. Üç, iki, bir. Macera başlasın.